Bir plan yaptım, yüzde yüz işlemeli. Bir konuyu çalıştım, tek bir yanlışım olmamalı. Günüm tamamen verimli geçmeli. Bu söylediğim cümlelerin hepsi gerçeklikten uzak bir şekilde mükemmellik talep eden cümleler. Ve bu mükemmelliyetçilik aslına baktığında hem bizi mutsuz ediyor hem de hayat motivasyonumuzu köreltiyor. Ve işin doğrusu bu bizim suçumuz da değil. Öyle ya da böyle çocukluğumuzdan beri aşılandı bunlar bize. Ama konumuz bu değil. Mükemmelliyetçi olmakla övünen insanları görmüşsünüzdür illa. İşte ben mükemmelim, harikayım falan. Bunda biraz Hollywood'un da etkisi var. Amerikan filmlerine bakın, hep en başarılı cerrahlar, en başarılı avukatlar hep mükemmelliyetçiymiş gibi gösterilir. Halbuki tam tersi, insanı neredeyse her alanda geri atan, özgüvensizlik yaratan bir durum bu mükemmellik beklentisi. Çünkü herhangi bir şey istediğin gibi olmadığında, en ufak bir aksilik, bir sorun çıktığında insanı buna çözüm üretmektense insanı pes etmeye, vazgeçmeye yönelten bir beklenti bu. Kendimize sağlam hedefler koymamız tabii ki de gerekiyor ama bu süreç içerisinde hatalarımızın bizi geliştirdiğinin, geliştireceğinin farkında olmak da lazım. Herhangi bir yaptığın hata sana o hatayı bir daha nasıl yapmayacağını öğretir. Yani bir öğrenme süreci aslında bu. Dolayısıyla hem yaşadığımız andan keyif alabilmek hem de mükemmelliyetçiliğin getirdiği kaygının bizi engellemesini önlemek için mükemmelliyetçiliğin, hatta mükemmelliğin ütopik, gerçek dışı olduğunun farkına varmak gerekiyor. Böylece çıkan aksiliklere, sorunlara çözüm üretebiliriz. Çünkü sorun çıkabileceğini bekliyoruzdur. Panik olmayız. Mükemmelliyetçi bir insan olsaydık eğer çıkan en ufak pürüzde, en ufak hatada sanki dünyanın en beceriksiz, en başarısız insanı bizmişiz gibi davranacaktık. Haksızlık edecektik kendimize. Bu baskıyı kendinize yüklemeyin. Bu baskı, hata kaldıramama baskısı insanı daha çok hataya sürükler en nihayetinde. Çünkü korkarsın, hata yapmaktan korkarsın. Bu da cesaretini kırar, kararlılığına zarar verir. O tedirginlik sana hata yaptırır. Hiçbir plana dört dörtlük sadık kalamayız, hiçbir günü tam anlamıyla verimli geçiremeyiz. İlla ki hatalar yapacağız, tavizler vereceğiz. Ama bu hata yapılabilirliği, mükemmelliyetçiliğin ütopik olduğunu kabullendikten sonra daha çok ileriye gideceğiz, daha çok kendimizi geliştireceğiz. Çünkü artık öğrenmeye açız demektir. Bizzat yaşadığım için söylüyorum bunları. Yani bir söz var ya, tecrübe en iyi ama en pahalı öğretmendir diye. Bu durumda benim size aktardığım tecrübe tabii ki çok daha ucuz bir öğretmen olacaktır. Yani daha mantıklı. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Delinir. Kusursuz bir hayat düşlemiştim oysa. Neden mükemmelliyetçiyim fakat mükemmel değilim?